Allah ben gördüm sanki adam.
Oğlum şşt, davaya bakma, yere inen var mı?
Bu kaldırım yerini yolun karşısına geçtiğin zaman bak. Kaldırım yerinin karşısına geçtiğin zaman evler var ya. Diyorlar bak bu burada iki kişi.
Nerede?
Bisikletlerle.
Sal gelsin abi.
Sağ ol gelsin dedik ya be ya. İki kişiler. Araba geliyor. İrfan aynı yerden araba. Yukarı çıktı.
Buradaki bisikleti nereye gitti?
Marked a location.
Burada bu yerde.
Dur tavalayacağım, dur tavalayacağım.
Bak burada adam kafayı gösteriyor.
Marked a location.
<laughs> Bırakayım buraya.
İyi. Bak burada burada adam.
Marked a location.
Tamam.
Geldi geldi.
Ha benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon.
Dur, adam burada kaçıyor.
Gelir de koynuna girerim ama.
Kaçıyor.
Marked a location.
Adamlar orada bak. Baktan gözüküyor.
Hmm. Ay İrfan adamlara bak. Ay bizi görmüşler İrfan.
Adamlar bizi görmüşler be.
Görmüşler bizi.
Yallah gidelim.
Onların hepsi kalkanlarını kırarız aslında, açıkta kalırlar ha. Oynayalım mı İrfan orayı? Ne diyorsun? Sen buradan darla, biz yukarıdan tepelerine binelim. Teco alman lazım onu oradan da. Senin önünde bir yerde yatıyor.
Dur dur gördüm gördüm bir saniye.
Adamı gördün mü?
Bir saniye yattığı yeri gördüm.
İşaret atar mısın bana? Çıkmayayım üstüne.
Marked a location.
Kalkan açtı.
Hayır hayır, kaçıyor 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 İrfan.
Onu aldın değil mi? Güzel.
Ay yedi. Alana gitmemiz lazım, alana.
Aman kodum çocuğuna bak ya. Direkt bana bak.
Can bas can can can. Biri daha var Hakan abi.
Oynamasın işte kanka, bekle. Sen can bas. Ben Teco'yu kaldırıyorum. İnşallah bomba falan atmaz buraya İrfan.
Oynayacağım onu.
Ben bilmiyorum nerede olduğunu. Geldi.
Ya bir tane de vurmazsın adama be.
Vallahi vurmasan kızardın ondan. Kızmıyor mu vurdum, sıkmadığım zaman İrfan? Teco.
Kızar.
Bayıldı bu ha. Alan oynamamız lazım. Araba geliyor.
Direkt alana oynasana Eko.
Önümde adam. Gördüm. Vurdum ona iki tane.
Ay gördüm gördüm. Önümüze önümüze.
Bunlara sıkamıyorum İrfan. Çok samanlardan.
Sakin ol.
Buradan oynarız ama bak. Şuradan oyn... Aa. Yatıyor mu orada? Önünde bir yerde yatıyor da göremiyorum ya.
Yavrum şu anda. Geçersen bitirir.
İrfan gitmemiz lazım. Arabaya ayarlarsan istersen.
Tam arkama geç Eko. Tam arkama geç. C C katil.
Öldük İrfan, sen gir alana.
Bu şerefsiz o yayıncı katil mi acaba lan?
Vallahi o zaman bilmiyorum. Beni alırsın İrfan.
Garanti.
Öldüm.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım.
Basman lazım.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım.
Arka var. Arka mı geldi?
Sola açılmış abi.
Beni tutarken gittin. Ah.
Yapmış orospu çocuğu
Yani bacını sikeyim.
Yere bak ya, ananın amını sikim ya. Orospu çocuğu Türk değil misin amına koyayım?
İki kişi onlar değil mi? Üç üç abi. Orospu'nun çocuğu. Anasının üstüne yatsın sanki amına. Bırak bak gelmedi abi, niye beklersin? Alıyor mu? Hayır. Onlar çiğ şimdi tepeden vuracaklar seni. Canım yok ki. Bu evde dolu belki sırtını vereceğim oraya.
Amına kodumu çocuğu. Bitir şu ipneyi.
Canım yok ki.
Dört kişi lan bunlar.
Orospu çocuğu seni.
Abi arkadakini bitir, içimde kaldı ya.
Info veriyor bak. Info veriyor. Hah, ipneler şimdi.
E siktir git.
Bir
Amına kodum.
evlatları sizi.
Biz de tek başımıza bir makineyiz yani.
Kravatları sizi.
I will cut you.
E, utanmadıklar duyuyor mu lan beni?
Tamam.